Oriental Poison.
Merhaba hocam, bu Minecraft'ta SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Yanında İbrahim var ve bir haftadan sonra sanırım <clears throat> eğer bu videoyu, kanka bir hafta geçti videoyu izlerken.
Ha?
Ananı sikeyim, düşüyordum lan. Merhaba.
Şu an kafam karıştı iyice ha.
Kanka biz arda arda çekiyoruz ama ben bir hafta aralıkla açacağım çünkü on beş tane depoluyorum ya.
Ha ha öyle diyorsun, öyle diyorsun, tamam.
Evet. Sen dedin yani yan hesaplarını, yorumları beğendireceğim senin şey olacak.
Kim? Ben mi?
Yorumları okudun mu kanka, hani bize yaptırmışlar. Yapmak zorundayız onu, biliyorsun değil mi?
Kanka bence gel bir şu adamlara gidelim de.
Kanka okudun değil mi yorumları sen?
He.
Yapalım mı?
Yap. Ana burada da chest varmış.
Allah! Gitme la, gitme la, gitme la. Bir kalbi varken gittiği boya sokarım ya.
Ha? <laughs> Ama neden arkacılık yapıyorsun adamlara? Ayıp değil mi?
Ayıp lan. Ayıp. Benim yaptığım şerefsiz.
La bana da bir şey ver Emrecan.
Al İbo. İbo bunlar ah, kafandan aşağı düşünce ölmen lazım, biliyor musun?
Çünkü ben ölümsüzüm.
Aaaa! Atlayacaktım da bir baktım. Öldüm İbo.
Nasıl? Oğlum yem- ne yaptın la, bir şey mi koy? Aa dur, bende enchantlı şey vardı, kitap.
Ateş direnci var bende. Al şunu.
Kitaba bassam mı? Kitaba nasıl basıyoruz ki? Neyse başa basamadım.
Adamlar geliyor, adamlar.
Ya gelecekleri var.
<laughs>
Kartopu atayım mı şuna? Emrecan! Emrecan!
Yapayım mı? He?
Hayır. Vallahi konuşma.
Adam olacağım mı?
Olacağım, olacağım.
<laughs>
Olacağım. Ne diyordun lan sen?
Kanka şaka yaptım.
Ne diyordun lan?
Şaka yaptım, şaka. Vallahi şaka. İbo vallahi ölürüm. Hı.
Adam olacağım mı?
Hayır. Hayır İbo, İbo olacağım İbo. Manyak. Olmayacağım lan. Hayırdır? Dön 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 dön.
Sen be bekle birazdan. Adam geldi.
Ha, b b b b come come come.
Var ya ben hiç vurmadım bile sen.
Adam geldi, adam adam adam.
Neredesin?
İbo, İbo.
Geldim.
İbo, İbo, İbo.
Geldim. Kaç.
Üç kalbim var, adamsın. Adam geldi. İbo adam geldi. İbo adam.
Gene mi geldi?
Evet.
Bunu kestim. Kaç.
İbo al şunu. Bir kalbim var. İbo bir kalbim var.
Kaç.
<laughs> Bir kalbim. İbo başka adam da geldi. İbo başka adam da geldi. Başka adam da geldi. Başka adam da geldi.
Gel. Potion atacağım.
At bana, adamsın lan, canım doldu. Kimsin lan siz? He?
Ha?
He?
Oğlum ben o arada hiç kimseden bıçak alam, kılıç alamadım. Dur la, hepsini ben kestim.
Kanka dur.
Aa burada. Hız iksiri de basmışım kendim, haberim yok.
Evet. <laughs> O korkudan.
Vallahi korkudan her şeyi yaptım ha. Oğlum siz kime ok sıkıyorsunuz la?
Okum var mı? Yay. Aa güç bir benim de var.
Öldürdüm birini.
Helal.
Şunu da öldürüyorum. Lan kim attı? Emrecan sen mi attın?
<laughs> Ben de saçayım.
Bana niye ok atıyorsun sen çocuğum?
Salak <laughs> ben atamam.
Kim attı oğlum? Öldüm, arkamdan ok at.
Adamlar geldi, adamlar adamlar.
Yemin et.
Vallahi.
Sen atmadın mı?
Yok.
Ya niye ölüyorsun? Ana!
Sen de mi öldün?
Oğlum ben karşı adaya atayım derken öldüm amına koyayım.
Al işte. Ve hadi ben no, arkacılıktan öldüm de atlamayla nasıl öldün?
Var ya millet bilerek öldüm diyecek ya. <laughs> Kanka o kadar mesafe ver ki atladım.
Olağanüstü bir şey oldu sen.
Abi.
Onu ben yapmak istesem yapamam yani. Zor bir şey.
Abi adam seni seviyorum dedi. Se ben de kalp koydum seni. <laughs> İbo dedi.
<laughs>
<laughs> Çok top oldum amına koyayım. Görüyorsun değil mi arkadaşlar? <laughs> İbo kalp koymuyor, ben koyuyorum ya. <laughs> Kanka çok çok küçük duruma, duruma düştüm.
Kanka o zaman büyüme iksiri iç.
Büyüme iksiri.
İçtin mi?
<laughs> Efekt aynı değil miydi? İksir içme efekti.
Aa, bayağı aynıydı. Aa, e, tebrik ederim vallahi.
Yemin et.
Nasıl yaptın sen?
Bak bak.
Oğlum oha la valla. Helal ne diyeyim oğlum ya. Oğlum val diyorum ki bak.
<laughs>
Senin efektini kullanalım. Böyle çizgi filmler.
Oğlum güldürme lan bir kere bir. Dur. Evet. <laughs> Hadi. <laughs>
Allah helal olsun. Gel gel.
Dur.
Emrecan gel. Sinsi sinsice.
Dur.
Emrecan geçtim karşı adaya.
Öldürdüm, öldürdüm.
Kimi öldürdün?
Şu diğer adadaki adamı öldürdüm.
Emrecan ben karşı adadaki herkesi attım aşağı. ikide iki yaptım vallahi.
Yemin et. Gel şu adamı da al. Adamın team'i kalmadı.
Şunu alalım şunu.
Öbü öldüm Ebo.
Emrecan Emrecan gel.
Neredesin?
Ortada. Kestim.
Geliyorum oraya.
Gel.
Hadi. Öldüm İbo.
Kanka. Hayır.
İbo, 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 İbo.
Kaç.
Ah, oh.
Geldim.
O çocukları ya.
Oğlum nasıl öldün?
Kanka kılıcım yoktu, kazmam vardı.
Adam kendini aşağı attı la korkudan.
Yemin et.
Vallahi.
İşte bu şerefsizliktir. Aa, Mustafa'ymış da adı.
Mustafa mı?
Musti. Ayıp lan.
Bunu da aşağı attım.
Evet, İbo'nun şov.
Zehirlendim galiba.
<laughs> Ama nasıl zehirlendin galiba?
Allah zehirlendim galiba.
Samanyolu oyunculuğu. Zehirlendim galiba.
Setimi görüyor musun Emrecan?
Hayır.
Ha.
Seni görüyorum ben şu an.
Beni mi görüyorsun? Ha tamam, o bende de oluyor arada ya.
Ha, ben de sesini görüyorum falan zannediyorum.
Yani işte o düzelir.
Kanka iskeleti görüyorum de. Adamlar geldi. Adam ikili team geldi bu. Al götümü vereceğim.
Oğlum geleceği varsa öleceği.
Allah çarpsın. Allah çarpsın.
Oha hack'e bak. Ha yok, arkada da adamlar.
Allah çarpsın var ya. Şaka yaptım. Kanka Allah, Allah çarpsın.
Kanka sen ne dedin?
Kanka <laughs> vallahi şaka yaptım.
Daha ne dedin ne dedin?
<laughs> Kanka ma al derken, hayır.
Ya bütün Skywars videolarında sen bitiyorsun oğlum.
Al derken o yerdeki diamond kılıcı al, götümü vereceğim.
Ha. Ha öyle mi dedi?
Evet.
Aldım ama. Onu da aldım.
Kanka al al. Kanka bir de Allah çarpsın dedim biliyor musun?
Aa, ben <laughs> gençler bu videoyu artık gençler duydunuz hepiniz. Ben karışmam.
Ama ağzımdan kaçtı. O da herkesin refleksi olabiliyor, yemin etme refleksi.
Yo senin refleksin değil o.
Değil mi?
Değil.
Ben de refleksim sandım.
<laughs> O, o yüzden sen yapacaksın.
Ya tamam, çok istiyorsun herhalde.
Videodan sonra sen gel bize.
Lan dur lan, canım çekti dur. Kanka adam var burada, biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun?
Oha! Ha, iskelet sana ışınlanmış.
Benim iskelet niye benim yanımda geliyor?
Çünkü senin iskeletin.
Ha. Ben başkasını sandım, biliyor musun?
Hadi. Aha, mal ya.
Bak nasıl öldürdüm.
<laughs> Kazandın. G G.
Nasıl öldürdüm ama.
Proje.
Bayağı hem de.
Proje. Proje. Proje diye kanal açalım mı? Şimdi millet açar.
<laughs> Açalım.
Proje. Açalım mı?
Açalım.
Son el daha girdik. Kanka kaç el girdik? Bu bir ilk eldi lan bu.
İki elli.
Bu ilk eldi.
Hayır bu ikinci eldi, manyak mısın?
İlk lan ilk ilk.
Hayır ilk elde öldük ya. Evet ilk elde öldük.
Yok lan. Yok oğlum bu ilk el. İkinci ele gireceksin şimdi.
Hayır şimdi iki, üçüncü el şu an Emrecan.
Evet evet ikinci ele gireceksin. Yok kankacığım ki. Zaten on dakika olur olmaz atıyorum. altı dakika. on dakika on beş dakika aralığında atıyorum yani.
Sen neredesin?
Sen girsene.
Girememiş ya.
<laughs> Ya.
Desene gelemedim diye.
<laughs> Ben nereden bileyim girdiğini? <laughs> Vallahi.
Allah Allah.
Söylemiyor ki yavrum gibi desene.
Ben de tekim ha. Herkes değil ben tekim.
<laughs> Oğlum, desene gelemedim diye diyor da ben senin girdiğini nereden bileyim bu? Yazmış da.
Diyeceksin oğlum, gelemedim diyeceksin.
Yazmış zaten.
Alta yazıyor. Geldin mi?
Aa, geldim.
Geldim bu sefer. Adam söylemiyor la.
Tabii ki evet.
Yani ayıp yaptı.
Aa, Admiral Winston Save geldi.
Kim geldi?
Kanka insan moda girenler insan oluyormuş. Doğru mu? Doğru mu?
Kanka doğru doğru. Ben denedim. Ben hayvandım mı insan oldum işte.
Ama sen insan değilsin. Ha. Kanka bir sus yani, tag life böyle yapacaktım. Neredesin lan?
İşte kendime yaptım. Alttayım ben. Ha iki chest'in ikisini de aldım.
Üstte genellikle kılıç falan oluyor.
Artık full setim.
Ama bir şey at.
Kanka birisini aşağı atacağım ama kime atsam?
Gel gel gel. Hop.
Kaç! Ana!
<laughs> Ya İbo ne yapıyorsun İbo?
Ana aşağı atladı. Senin taktiğini ben yaptım bu sefer.
<laughs> Allah'ım ya. Bak ben ben var ya ben iki adalık şeyden atladım ama iki ada vardı aramızda.
Kanka milyon dolarlık itemlarım gitti biliyor musun?
Kanka direkt dalacağım bak, senin için hiç bekletmeyeceğim.
Oğlum setin yok senin. Ha var.
Var var var.
Büyüksün abi.
Hayır kol.
Bence ortaya git bak, kimse yok. Em Emican, Emican kimse yok.
Emican <laughs> Emican.
Hadi Emican.
Dur, bu ne? Bu ne?
Bak ortada kimse yok.
Dur, ben şu an kafam karıştı.
Kanka ni- mikser mi soktun karıştığını?
Evet de sen niye aşağı düştün? Itemları bana verip düşseydin hiç düşünemedin mi?
Vallahi düşünemedim, kusura bakma.
<laughs> Oğlum ayıp lan. Ortadayım la ben şu an.
Vallahi bir dahaki öyle yaparım.
Ortadayım.
Tamam topla işte.
Savurma ölçtü koltuğum var.
Ben görüyorum seni hep.
Görüyor musun? Balçık ne oluyordu kanka balçık?
Kanka bal balı çık çık diyorsun. Bala çık çık diyorsun.
Ha.
Bal çık oluyor. Anladın?
Ben de diyorum ne oluyor? Savurma ha, bununla vuracağız tamam.
Kanka
Oha savurma sonsuz mu bu, şu balçıkta?
hadi hadi. He?
Sen yeni mi öğrendin?
Ha sen.
Arkadan iki kişi geliyor. Yo, arkadan bir kişi geliyor. Emrecan arkanda arka. Arka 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 ar, öküz. Arka dümdüz çapraz bak. Lan isim gördün lan, geldi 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 geldi.
Oha!
Oha!
Oha, savurmaya balçığa bak.
Ne yaptın lan adam?
<laughs> Kanka bu balçıktan bir vurunca adam uçuyor.
Oğlum adam harbi karşı adaya uçtu galiba. Emrecan ölmemiş adam. Gene geliyor.
Yemin.
Gene geliyor aynı yerden.
Bak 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 bak. Yürü git la.
Uçur. Oğlum.
Ama burada ölmez, öl öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öleceğim.
Orospu çocuğu öldürdü beni.
Al sana balçık Emrecan.
Kanka ben niye herkesin annesini küfür ediyorum? Ama refleks beyler, ben vallahi böyle birisiyim.
Bilmem.
Refleks olunca böyle diyorum, kusura bakmayın cidden, özür dilerim.
Aynen. Gireyim mi bir el daha?
Gir de kanka, iyiymiş balçık. Savurması sonsuzdu biliyor musun balçığın?
Sonsuz mu?
Evet.
Oğlum bizim dışarıda değişik değişik şeyler yapıyor.
<laughs> Yılan sesi duydum kanka.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Çok manyak yerde oturuyorum.
Sincan'da oturuyorum ama manyak yer değil.
Tamam sus.
Evet, Sincan beyler parkın oradaydı.
Ya sus ya.
<laughs> Ne parkıydı? İnsan moduna girdik ya.
Senin adresini de biliyorum ben.
Yalan atma.
Bahçeli Evler.
Bahçeli evlerde oturuyorum arkadaşlar.
Yo, Bahçeli Evler değil de.
Bahçesiz evlerde kanka.
Emir'le, yo Emir'le alakasız.
<laughs> Emek mal.
Dur lan, Emek'te mi oturuyordun?
Evet.
Oğlum unuttum lan.
Vallahi Emek sekizinci cadde beyler. Beni görmek isteyenler Emek sekizinci cadde. Hatta yet Allah çarpsın.
E, aynen oraya. Ay, görmek için gitmeyin de başka bir şey yapmak için gidin siz oraya.
Beyler Emek sekizinci cadde yetmiş beşinci sokak, yemin ederim.
Yalan beyler. Bana kılıç atsana.
Allah çarpsın. Sen baş.
La kılıç at da karşı adaya gideceğim hadi.
Oha güç üç yay.
Tam ver.
<laughs> Verdi utanmadan bile. Al kanka bak, al şunu al.
Ver.
Ya ben de aldım ya.
Malsın var ya.
Aa ben durdum ama. <laughs> Dur dur şunları öldüreyim.
Ben?
Öldürdüm.
Adamsın. Ben sana demiş miydim daha önce yeteneklisin diye?
Dal dal dal. Hayır.
<gasps> Öldüm.
<laughs> İbo ne haber İbo?
Yaşasam zaten şaşırırım abi. Emrecan senin yüzünden öldüm. Vallahi senin yüzünden öldüm.
Dur.
Dal dedin daldım bak. Adamın kaç kalbi var değil mi?
Dur. Kaç.
Senden çok. Yo yo yarım kalbi var.
Öldürdüm.
Git şimdi. Vallahi benim yolumu kullanarak gidiyorsun. İnsan içi cüz eder la.
İbo hiç beraber olduğumuz bir Skywars şey yok.
Sana ok sıkıyor biri.
Ay. Dur şunları alayım öyle sıkın. Durun arkadaşlar.
Arkandan da adam geliyor. Oğlum beleşçisin ya.
Lan ne böyle şey ya, emeğimle alıyorum ben bu oyunu.
Emeğinle mi alıyorsun?
Evet.
Vay ya, beni orada korumadın la.
<laughs> Mal nasıl koruyayım?
Orada diyecektin İbo dur kardeşim ok atıyorlar.
<laughs>
Bunu diyemedin.
Abi beni güldürme bak, oyun oynuyorum.
Ay bunu diyecektin. Dur ok atıyorlar.
<laughs> Ben onu deseydi zaten bilerek öldürttüm seni değil mi?
<laughs> Bak ben de orada geri çekilecektim. Sonra sen kendini ön plana atacaktın.
Oha!
İster öne.
Çok ok, ok sever bir insanmışsın ha.
Ok sever benim lakabım zaten.
Böyle oklamayı kimden öğrendin?
Kanka senden.
Adama bir ok attın, yedi kalbi gitti biliyor musun? Ha şimdi fullendi.
Yemin et.
Potion bastı. Okunda ne var senin?
Güç üç.
Oha, adamın kaç kalbi gitti? Öldü.
<laughs> Aa, ölmedi.
Ya öldü öldü, yarım kalple öldü.
Ölmedi.
Aşağı düştü. Aşağı düştü diyor.
Ha tamam.
Diğerini de öldür.
Nerede?
Sana geliyor.
Oha! O nasıl gelmiyor ki amına koyayım?
<laughs> Merdiven yaptı oğlum adam.
Ay!
Ne yaptı?
İbne! <laughs> Zehirleyici.
Kanka o zehirleyici ne işe yarıyor biliyor musun?
Var ya fena oynuyor.
Zehirleyici ne işe yarıyor biliyor musun?
Zehirliyor.
Aynen. Bak nereden biliyorsun sen de?
Adam ne yapıyor amına koyayım la?
Adam taktik yaptı vallahi.
<laughs> Ama harbi iyi oynuyormuş ha.
Aynen.
Yeter kanka.
Tamam burada bunu da burada bitir.
Tamam. <laughs> Siz aşağı.
<laughs> Ne oldu zaman ya?
Bir şey yok. Beyler hep al, e, küfür ettiğim için de özür dilerim. Kendinize iyi bakın.
Bir de bir şey diyeceğim. Ee, Emrecan orada vereceğim dedi. Yemin etti, onu e, unutmayın. E, gençler.
Sen neyse. Ee, bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Öptüm bay koydum say.